Şimdi şöyle bir şeyler asmışlar. Tablolar falan filan da. Yani bir boka benzemiyor da şimdi göstereceğim mecbur. Videoda bir şeyler olsun. Hep ağaçları, çimenleri çekmeyeyim. O tarafa geçebileceğim mi? Geçemeyeceğim herhalde de. Çünkü ıslatıyor bu pezevenk. Şöyle gidelim. Şöyle gidelim abi. Çok güzel bir video içerik çıktı bize. Güzel. Şöyle balık çizmiş abimiz. Bu kaplumbağa çizmiş. Ondan sonra bunu yapan kim diyor? Alex Landra. Alex Landra. Lan bu Alex ismi de bizim orada şey gibi aynı ya. Ahmet Mehmet gibi. Herkeste var. Güzel bir kız çizmişler burada. Bunu çizen de tabii ki Allah Allah bir kız çizmiş. Hatta 2003 doğumlu diyor lan. Vallahi billahi helal olsun. Bu da benden yaşlı. 91'li. Bu ne yapmış? Ha, ya bunu ben de yaparım. Aa şunu hele. Şunu yarım saatte yaparım ben. Bunu da Vatrika Vega çizmiş. 95 doğumlu Vatrika Vega. Öyle işte. Şurada da turistler var. Ondan sonra durum böyle işte ya. Biraz da şeyleri çekeriz. Aşağıları. Aşağıları falan çekeriz. Durum öyle vallahi arkadaşlar. Başka da aslında bu şeyleri takip etsem, grubu, turist grubunu takip etsem rehberleri de var başında. Ondan sonra bana bir yer daha çıktı la. Neyse burayı yo şimdi çekelim dur. Şimdi şöyle bir yere geldik. Buranın tam bilmiyorum da hayvan figürleri falan var. Şu maymun. Şu da maymun da. Her şeye benziyorlar la. Bak şurada turist bir abimiz var. Bir tanesi kendini idam etmiş. Şunların şapkaları falan aynı Çinlilerin şeylerine benziyor. Şu tepede bir tane köpek var. Köpeği niye koyduysalar. Şurada bir tane asker gibi bir şey var bak şurada. Yok şurada. Şu. Ekmek yapan ablalar var şurada. Şurada sevgililer var. Sarılmış birbirlerine.
Bu ana resimlerin arkasında da bir şeyler var da dikkat ettiğin zaman yani ne yapmışlar tam çözemedim. Şurada şu kısımda çocuklar falan var. Oyun falan oynayan. Şurada bak anne baba, anne baba çocuk. Vallahi bir şey bilmiyoruz hani bir şey de yazmamış. Gerçi yazmışlar da okuma yazmamız yok işte. Yabancı dilimiz yok, bir bokumuz yok. Bunlar neyle ilgili, neye yani neyden esinlenmiş adam bunu buraya kazımış etmiş. Hiç bilmiyorum yani. Vallahi çözemedim ya. Şurada da zaten şey var. El Salvador'un bayrağına benziyor da. Şu kısımda bir şey var. Şurada acayip bir şey. Onu hiç anlamadım. Ha burada hiç çoğunu anlamadım zaten de. Bak şimdi şu acayip ya. Şu yerde yatan, bak şimdi şu figür neyin nesi anlamadım yani. Bir çeşme gibi oradan bir şeyler akmış akmış akmış. Adamın küpüne dolmuş. Adamı da zincirlemişler ayağından. Ondan sonra o akan şey de kıpkırmızı. Herhalde kan mı? Kana mı benzetmiş? Ne anlatmaya çalışmış bilmiyorum. Şurada adam müzik çalıyor. Şurada kız düşünüyor. Adam düşünüyor. Değişik ya. Bayağı. Ha şurada çiftçi <clears throat> bak çiftçi tarlasını sürüyor. Bak yakından göstereyim. Ya bunları izleyin işte arkadaşlar ya. Yalandan dolandan işte çekiyorum. Ben de çok meraklı değilim zaten de. İşte ne yapacağım mecbur. Ondan sonra şimdi böyle bir yere geldik gençler. Bunları sonradan akşam şey yapacağım ben şimdi eve gittiğimde size bir şey diyemiyorum. Hani buradaki isimler ne yazılmış, tarihler var, isimler var. Her şey var. Ama işte bunlara bir çeviriden bakacağım. Çeviriden bakıp size söyleyeceğim arkadaşlar. İdare edin ya aman. Bir sürü akşama kadar Instagram'da boş boş şey izliyorsunuz, dinliyorsunuz. Bunu da dinleyin eğer ya. 2 dakika zaten. 10'ar dakikalık, 15'er dakikalık en fazla video çekip atacağım ya. Dinlemeseniz, açmasanız bile şey yapın, en azından bir abone olun da. Abone olun da bari biraz sayımız artsın. Böyle 10 tane 20 tane adamdan şimdi ben sağda solda aboneyle YouTuber'ım desem hadi lan oradan derler. Vallahi bence bunlar bu şeyde Salvador'un bir çetesi vardı ya, neydi o? MS-13 mü? Dövmeli falan, her tarafları dövmeli, kafası gözü. Şu Alper Rende da YouTuber cezaevine gitmişti, onları göreyim edeyim, röportaj yapayım diye. Belki onların öldürdükleri olabilirler. <clears throat> Yoksa bu kadar insan Salvador'da ne yapacak ki ya? Neyi başaracak da buraya isimlerini yazacaklar. Bunlar kesin öldü. Yıl yıl gidiyor işte bak, 81 diyor. 81 yılı diyor. Şurada. Şurada 81 yılı diyor. Homicidios. Homicidios. Bunlara bakacağız işte arkadaşlar yani neyin nesi, neyin fesi. Anladın? Bak şurada da bir tane ismi arkadaşlar herhalde şey için almış. O ismi özellikle orada herkes görsün diye işaretlemişler yani bir bant, şerit bantla falan işaretlemişler. Aynen yıllar bak şeyden başladı. Şöyle 76'dan falan başladı. Böyle gidiyor işte 80, 81, 82'deyiz şu anda. Yani bayağı isim var. Şimdi bunu kime soracağım da öğreneceğim. Şimdi buradan birine sorsam zaten hiç anlaşamıyoruz ki. Çevreden bile anlaşamıyoruz. Ya bunlar mal ya ben malım ya. Bilmiyorum, anlamadım. Bunlar granit. Tam plakaları getirip getirip koymuşlar buraya da. Nerenin <clears throat> graniti onu tam bilmiyorum. Hiçbir işlem yapmamış adam. Gelmiş gelmiş yapıştırmış gitmiş. Şimdi 90'a geldik. 90, 91. Öyle gidiyor. Ama işte şuralarda da başlıklar atmışlar. Bak 90'ın en üstündeki başlık Homicidios. Bu 90'ın altındaki başlık Desaparecidos. Bak buradaki de Homicidios. Yukarıdakiyle aynı bak. Yukarıdakiyle aynı başlık. Buradaki de aynı başlık. Buradaki de soldakiyle aynı başlık. Ya neyse işte ama Montenegro. Altta bir şey yazmışlar. Montenegro. Ha, Paraguay şeyi bu. Ha, Paraguay. Paraguay'ın şeyi başkenti ya. Bir onu anladık yani. Bu kadar 2 saat duvar gezdik. Yazıları okuduk. Bir tek Paraguay'ın başkentini anladık oradan. Neyse o da bir başarı sonuçta ya. Ne yapalım? Aslında şunu çevirsem ben, şunu çevirsem, onu çevirsem bütün hepsi çıkar yani akşam. Buradaki yazılar ne? Bunlar neye yapılmış falan filan hepsini öğreniriz. Bayağı uzun ha. Şu 100 metre var. Yazılar da küçük küçük öyle 100 metre ama dünyanın yazısını yazmışlar vallahi. 2009 yılında yapılmış bu. San Salvador diyor. 30 April 2009. Neyse durum böyle.